Evet, maalesef Narin Güran'ın cesedine ulaşıldı. Ben de günlerdir, yaklaşık 19 gün oldu, bu olayı takip ediyorum. Fakat yıllarca polis muhabirliği yapmış bir insan olarak kendimce buradaki yaşanan süreci bir polis muhabirinin gözünden size anlatmak istedim. Olayı da biraz çalıştım. Öncelikle şunu söyleyeyim, biz çok fazla sayıda cinayete, intihara, trafik kazasına, işte intihar vakasına gittik. Yani sayılarını unuttum diyebilirim size. Fakat o yıllarda, yani 87-92 arası ben çalışırken olay yerine gittiğimizde genellikle savcı sadece şahsın kimlik bilgilerini verme konusunda bize bir ön bilgi verirdi. Bazen onu bile vermezdi. Fakat biz tabii cesedi genelde görürdük. Savcıdan önce giderdik. Polis orada çalışırken ve fotoğraf çekerdik. Fakat haberi yazarken de cesedin ne kadarlık bir sürede beklediğini anlamak için ben kendimce o yıllarda Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Adli Tıp Kurumu'nun çıkardığı ders kitaplarını almıştım. Ve onlara iyi çalışmıştım. Dolayısıyla gittiğimde cinayet masasında çok samimi olduğumuz komiser arkadaşlarımız, polis memuru arkadaşlarımız vardı. Kulakları çınlasın. İlhan Öker de o yıllarda efsane cinayet masası amirlerinden biriydi. Ve çok da böyle magazinsel diyebileceğimiz, aynen bu olay gibi kamuoyunda çok geniş yankı bulan cinayetleri çözmüştü. Çok detaya girmeden kabaca şunu anlatmak istiyorum. Genelde bu tür vakalarda cesede bakarak önden bir tahminde bulunmak mümkün. Fakat tıp biliminde, adli tıp biliminde bir cesedin teşhis konulabilmesi için kriminal bir olaysa şayet belli safhaları vardır. Bunlar Latince isimlerini söyleyeceğim öncelikle. Öncelikle algor mortis diye bir tanım vardır. Yani ölü soğuması. Kalp atışı durduktan sonra o veya bu sebeple kişinin yaşına, cinsiyetine, ırkına, içinde bulunduğu duruma, coğrafi koşullara, iklime, içinde bulunduğu ortamın, bu ev ortamı olabilir, açık hava olabilir, sıcaklığına veya soğukluğuna göre değişir. Ama normalde bir şahıs öldüğünde ceset normal şartlarda 0 ve 12 saat arasında her saatte bir derece ısı kaybetmeye başlar. Ve bu ısı kaybı aslında size cesedin, o şahsın, maktulün ne zaman öldürüldüğüne dair şayet erken bir bulguysa bu, erkenden bulunduysa ceset, bir fikir verebilir. Yani cesedin özellikle rektumundan, yani boşluğundan alınan ısıyla bunun 1 saat mi, 2 saat mi, 3 saat mi, 4 saat mi, 5 saat önce mi öldürüldüğünü anlayabilirsiniz. Fakat buna eşlik eden bir başka bulgu daha vardır. O da rigor mortis, yani ölü katılığı.
Vücut gene kalp durduktan sonra hızla katılaşmaya başlar. Bu gene dediğim gibi bütün bu dış etmenlere, yaşına, cinsiyetine, ırkına, bulunduğu ortama birçok etmen vardır. Fakat zamanla çok fazla ceset görmeye başlayınca o ortamı göz önünde bulundurarak siz o cesedin ölü katılığı dediğimiz şeye parmaklardan başlar daha çok. Fakat belli bir süre sonra oynadığınızda o parmaklar şekil değiştirebilir. Anlayabilirsiniz. Kimi yazarlara göre, kimi uzmanlara göre ölü katılığı 1 ile 6 saat arasında başlar. Kimisine göre de 6 ile 7 saat arasında. 7 saat sonrasında artık katılaşma tamamlanır ve ceset tamamen katı hale gelir. Üçüncü aşama livor mortis, yani ölü lekelerinin oluşması. Livor mortis nedir? Şudur. Kalp atışı durduğunda vücudunuzda devri daim yapan kan pompalamasıyla dönen kan miktarı önce ayrışmaya başlar. Çünkü kan devri daim etmemeye başlar ve plazma ile kan ayrışmaya başlar ve yer çekiminin etkisiyle diyelim ki yüzüstü düştünüz. Diyelim ki kalp krizi geçirdiniz ve yüzüstü düştünüz. 8 ile 12 saat arasında yer çekimiyle o yere doğru olan, yani düştüğünüz yer neresiyse, kaldığınız şekil hal neyse o hal üzere önce böyle mor, mor çiçekler gibi, küçük çiçekler gibi kırmızılıklar oluşmaya başlar. Sırt üstü ise sırt üstü. Ve bu saatler içinde bu küçük noktacıklar koyulaşmaya ve yayılmaya başlar. Diyelim ki önden bir darbe aldınız, sırt üstü düştünüz ve sırt üstü yatıyorsunuz. Ceset diyelim ki 10 saat sonra bulundu. Vücut katılığına bakarak, vücut ısısına bakarak ama daha önemlisi cesedi çevirdiğinizde eğer arkada bir kırmızılık varsa, bütün vücuda yayıldıysa demek ki bu ceset 12 saattir bu halde duruyor. Fakat bu livor mortis'in, yani ceset ölü lekesi dediğimiz diyelim göstergenin şöyle bir özelliği vardır. Diyelim ki olay yerine gittiniz, ceset yüzüstü yatıyor veya başka bir yerde <coughs> buldunuz. Fakat bu ölü lekeleri şahsın, yüzüstü yatan şahsın sırtında veya minik minik o dediğim gibi kırmızı çiçekler gibi olan şeyler. Bu şu anlama gelir. Bu ceset başka bir yerde öldürülmüş, evin veya açık havanın neresiyse taşınmış ve şekli bozulduğu için de ilk önce yer çekimiyle o derinin üzerinde o lekeyi bırakan her neyse bu cesedin taşındığına en büyük delillerden biridir bu arada. Daha sonraki aşamalarını daha sonra anlatırım ama o şöyle söyleyeyim. Pürifikasyon, yani yavaş yavaş cesedin kokmaya başlaması ve onun da kendi içinde çok da anlatılması hoş olmayan aşamaları var. Onları daha sonra belki anlatırım. Fakat bu Narin olayına geldiğimizde çok önemli bir şey var. Şimdi çocuk kaçırma vakalarında Veya çocuk kaybolma vakaları diyelim, kaçırma olması gerekmiyor illaki. Narin'in olayında çok önemli birkaç tane gösterge var. Bir tanesi kaçırılma saati ve ailenin bu olayı ihbar etme saati. Arada yaklaşık 5 saatlik bir süre var. Neden 5 saat bekledi aile? En temel soru bu. Aile neden 5 saat bekledi? Kolluk ihbar üzerine olay yerine geldiğinde genelde ilk yapılması gereken şey, eğer büyük bir şehirse, ki en zoru budur büyük şehirlerde ne var? Kardeşim büyük şehirlerde, İstanbul'da diyelim Avcılar'da olay gerçekleşti veya Şişli'de gerçekleşti. Ankara'da, Çankaya'da gerçekleşti. Aile ne diyor? Çocuğum şu saatte eve gelecekti, gelmedi. Kolluk olay yerine ilk geldiğinde ilk yapması gereken şey şudur. Acilen ilgili birimi arayarak olay yerindeki MOBESE kameralarının görüntülerini istemek. MOBESE kameraları, HTS kayıtları, o bölgedeki o çemberde bir çember çizersiniz. Bütün kayıtların süratle size gelmesini sağlarsınız ve çoğunlukla da eğer bir kaçırma vakasıysa, bir arabaya konuluysa, o veya bu sebeple organ kaçakçılığı olabilir, başka bir takım aile içi husumetler olabilir, alacak verecek hikayesi olabilir. Olay aslında büyük şehirlerde daha süratli bir şekilde çözülür. Fakat bu tür kırsal noktalarda genelde böylesi bir 20-25 hanelik bir köyde, Diyarbakır'da kamera olması mucize, fakat kamera var. Yani o bölgede bir OGS kamerası var anladığım kadarıyla. Ve en büyük şans bu, çünkü kamera kayıtlarında çocuğun en son 18.45 mi 18.46 mı, yani evden çıkış saati Kur'an kursuna gitmek için 15.15 verilen şeye göre en son 18.47'de görülüyor. Ve sonra bir haber alınamıyor ve aile jandarmaya başvuruyor. Ne zaman başvuruyor? Saat 20.15'te. İlk soru bu. Kolluk ilk gittiğinde yapması gereken şey şu: süratli bir şekilde aile üyelerinin annesi, babası, kardeşleri, o hanede oturan başka kim varsa, sonra komşuları, sonra bir çember dışarıda kim varsa, ki küçücük bir köyden bahsediyoruz, süratli bir şekilde, çapraz bir şekilde ifadelerin alınması. Yani ayrı odalarda çocuk kaçta okula gitti, normal paterni nedir? Yani normalde saat kaçta gider, kaçta gelir? Neden bu kadar geç saat cevap verdiler? Yani 1 saat, 2 saat kendileri aradı. 3 saat neyi beklediler? Acaba bir aile meclisi mi toplandı? Çünkü Güneydoğulu bir aile genelde bu tür kriminal vakalarda eğer ailede bir, genelde de şöyle olur. Bir kız birine kaçtıysa, bir tecavüz vakası, bir başka ailenin şerefini, onurunu zedeleyecek veya aile bütünlüğüne zarar verecek bir şey varsa genelde aile meclisi toplanır, bir karar verir ve o karar uygulanır. Benim inancım başından beri burada bu cinayeti ailenin tamamının bildiği yolundaydı ki bence bu şekilde çıkacak. Şimdi Bu bir saat içinde ailede panik başlar dedim yani, çocuk nereye gitti, çocuk nereye gitti? Doğal olanı 155'i arayıp veya jandarmayı arayıp çocuğumuz kayıp. Ekip geldi. İlk yapılması gereken dediğim gibi şahısların sorgulanması. Burada kayıp olan çocuğun yaşı kaç? 7 yaşında. 6-7 yaşında. Ne kız çocuğu. Eğer şüpheliler ki siz teknik olarak herkesi şüpheli görmek zorundasınız. Aa bu annesi bir şey yapmaz diye bir dünya yok. Dolayısıyla çocuğun direneceğini, bir zora maruz kaldığını düşündüğünüzde aile üyelerinin tırnaklarına, tırnak içinde herhangi bir doku var mı, tırmaladı mı kimseyi? Eğer bulunduğunda, ki bulunduğunda ceset genelde tırnaklarda doku izi oluyor. O yüzden kollarını, boynunu, vücudunu açıp göstermesine, eğer bir tırnak diş izi varsa, ki abide diş izi var ve maalesef o diş izi 9 gün sonra tespit edilebildi. 9 gün sonra fark ettiler. Büyük bir hata. Kolluk açısından söylüyorum. Çok büyük bir hata. Sorgu sırasında ailede çünkü ilk sorgulanan aile bireylerinden biri o abiydi. Dolayısıyla orada jandarmanın veya jandarma kriminal büronun öncelikle kollarını aç bakalım dediği anda o ısırık izini görecekti. Süratli bir şekilde, çünkü diş ısırık izi tıpkı parmak izi gibidir. Herkesin bir dişi ısırdığında farklı iz bırakır. Dişlerimizin formundan dolayı. Orada eşleşme sağlanabilirdi. Kaldı ki günlerce bizi yanıltan, hatırlayın, adli tıbbın abiye ait çıktı diş izleri veya abiye ait çıkmadı gibi yanılttılar. Oysa adli tıp raporu ne diyordu? Belirlenemez. Çünkü aradan o kadar saat geçmiş, o kadar gün geçmiş ki vücut o izleri kapatmış. Yani belirlenecek halde değil artık. Kız bulunsa, diş izlerinden anlaşılsa bile bu teşhisi koyamayız dedi adli tıp. Ve oradan önemlisi, bu çocuk saat kaçta kalktı? Gün içindeki patern nedir? Ne yedi? Belki bir zehirlenme vakası. Ailede hiç kimsenin yemediği bir şey mi yedi? Bir şey mi içti? Dışarıda bir baygınlık mı geçirdi? Bilinen bir hastalığı var mıydı? Aile üyelerinin son günlerde herhangi bir kişiyle, bir aileyle, üçüncü bir şahısla, babanın veya akrabaların bir husumeti var mıydı? Bütün bunları çapraz sorgularla süratli bir şekilde bulunabilirdi. Fakat asıl ne oldu? Bence en önemlisi ki bence amcanın gözaltına alınmasını gerektiren de buydu. Bölgede öncelikle yapılması gereken, diyelim ki 100 dönümlük bir araziden bahsediyoruz. Eğer bu çocuk kaçırıldıysa saat 15 ile 20-15 arası oldu. Yani havanın kararmadığı bir süreçte olduğuna göre bunu kaçıran şahıs ne yapacak? Muhtemeldir ki elinden tutup götüremeyeceğine göre görgü şahitler var etrafta. Araba kullanmak zorunda. Dolayısıyla gene kolluğun ilk yapması gereken şey bölgedeki bütün kameraların, Köyden giren çıkan yolların üzerinde bulunan kameraların, illaki bir noktada kamera var. Köyden giriş çıkış yapan kameraların kayıtlarının alınması, hangi araçların köyden ayrıldığının, hangi araçların köye girdiğinin süratli bir şekilde bulunması gerekiyordu. İkincisi ve en önemlisi HTS kayıtları. Gene 25 haneli bir yerden bahsediyoruz. 150 kişi. HTS kayıtları dediğimiz şey şudur. Her bir cep telefonu bir baz istasyonuna sinyal alır. Ve bizim hepimiz o cep telefonlarını kullanırken sadece kimleri aradığımız, kimler tarafından arandığımız bilgisi dışında coğrafi olarak da hücre dediğimiz, yani çeşitli kulelerin ortasında coğrafi olarak böyle bir metrelik falan yanılmayla nerede olduğumuzu anlık gösteren, ötesinde bunu kaydeden ve hafızaya alan bir sistem var. Yani geriye dönük olarak siz dün neredeydiniz, yanınıza hangi cep telefonundaki şahıs yaklaştı, ne kadar yan yana durdunuz, bunların hepsinin bilgisi kayıtlı. Yani yapması gereken jandarmanın orada veya ilgili araştırma yapan kolluk birimlerinin süratli bir şekilde HTS kayıtlarını alıp o ev ve civarındaki telefon hareketliliğini görmesi gerekiyordu. Şayet buna süratli bir şekilde bakılabilseydi şu ortaya çıkardı ki sonra nasıl yakalandı? Şöyle yakalandı, hatırlayın amca. Benzinlikte bir arama yapıyorlar. Benzinliğin nesine bakıyorlar? Post cihazındaki kredi kartı alışverişlerine bakıyorlar ve amcanın kredi kartıyla veya banka kartıyla o benzinlikten 3 tane ıslak mendil aldığını tespit ediyorlar. Şimdi bir şahıs niye 3 tane ıslak mendil alır? Bunun mantığı ne? Alışveriş yaptığı saat ne? 15.15 ile 20.15 arası. Yani o saatler arasında amca arabasına atlıyor. Gidiyor bir yerden 3 tane, bir benzinciden 3 tane ıslak mendil alıyor. Bunu niye alır? Bir şey silmek için alır. Islak mendille bir şey karartmak için. Eğer bu bir boğulma vakasıysa, yani bir şahıs öldürüldüyse, öldürüldüğü anda en önemli şey şudur. Şahıs öldüğünde eğer bir boğmaysa bu, ağzından köpük gelir ve altına kaçırır. Ya büyük abdestini kaçırır ya küçük abdestini mutlaka kaçırır. Çünkü kaslar kendini bırakır. İntihar vakalarında da böyle olur. Asılan şahıs genelde idrarını, hatta menisini bırakır. Dolayısıyla üzerindeki kumaşlara eğer arabayla taşındıysa amcanın arabasıyla arabaya bunu bulaştırmıştır. Ve bunun tespiti o kadar kolay ki normalde. Çünkü eğer kolluk anında şunu yapsaydı, bir, MOBESE kayıtları, HTS kayıtları bunları çıkardı. Çevredeki yapılan alışverişler ki 4-5 gün sonra bu bilgiye ulaştılar. Süratli bir şekilde evde, o köydeki arabalarda Bu mor ışık dediğimiz bir ışık var. Karanlıkta tuttuğunuzda açık gözle göremeyeceğiniz kan lekesi, tükürük lekesi, herhangi bir barut lekesi, farklı izleri açık gözle gün ışığında göremeyeceğiniz şeyleri görebiliyorsunuz. Arabada anında aslında böyle bir leke olduğunu, arka koltukta veya bagajda, o lekelerden de doku örneği alarak, swab alarak daha doğrusu DNA <coughs> testi yapılabilirdi. 9 gün geç kalındı. Bu süre zarfında ne oldu? Normalde savcı bu tür kayıp vakalarında gözaltı süresini, ortada ceset olmadığı için diyorum bunu, 24 saat 48 saate kadar size gözaltı süresi verir. Yani ben şüpheli şahsı buldum. Çelişkili ifade veriyor. Böyle bir alışveriş yapmış ki bu alışveriş sonrasında ortaya çıktı. Sorguda tutuyorum. Eğer ceset bulunamadıysa avukat da bence bu bilgiyi verdi. Sus dedi. Susarsan ceset ortaya çıkmazsa seni bırakmak zorundalar. Dünyanın her yerinde böyledir. Yani habeas corpus Latincesi, bana bedenini göster. Fakat tutukladılar. Eğer tutuklamasalardı, çok önemli, serbest bıraksalardı amca köye gidecekti ve psikolojisi, yani cezaevine girdiğinde o gözaltı sürecinde aldığı telkinlerle ve sürekli aile ziyarete geliyor. Yani bir aile kararı, bir aile meclisi kararı olduğu ortada. Buna durumu anlatıyorlar. Diyorlar ki şöyle oldu, böyle oldu, hala bulunamadı. O kendince bir hikaye yaratır. Hikayeyi kitler bir zırh gibi ve kapanır. Nitekim böyle oldu. Hala da bu hal devam ediyor. Belki de söylemediler cesedin bulunduğunu, şu anda bilmiyorum. Ancak eğer serbest bıraksalardı en ufak bir delil bulunduğunda taciz ederek, yani bir şüpheliyi uyutmayarak, sürekli gözaltına alarak, serbest bırakıp gözaltına alıp, serbest bırakıp gözaltına alıp onu konuşmaya, çapraz sorguyla yüzleştirmeye götürerek abiyle ve amcayla beraber, anneyle beraber açık yakalanabilirdi diye düşünüyorum. Teknik detay şu bence, yani Amerika'da mesela buna SOP diyorlar. Standard Operation Procedure. Standart temel operasyon prosedürleri. Bunların izlenmesi gereken, dünyada da böyle bir takım oluşturulur. Genelde cinayet büroda 3 veya 4 müfettiş buna bakar. Daha fazla değildir. Ama o bir piramidal şeklinde yapı kurulur. Dolayısıyla o piramidal yapı şeklindeki yetkili tim, tim amiri, başkomiser, emniyet müdürü, jandarma komutanı neyse, yan timleri, ki bu vakada toplum baskısı olduğu için koskoca Adalet Bakanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı, İçişleri Bakanlığı, herkes konuşuyor. Dolayısıyla adli tıp başta olmak üzere bütün yan kuruluşlar sana normal bir vakada olmadığından daha süratli bir şekilde her türlü bilgiyi verebiliyor. Yapılması gereken en önemli şey aslında o 5 saatlik kayıptan sonra hava karardığı için bu çocuk eğer kaçırıldıysa Muhtemelen kapalı bir yere kondu. Gömme işlemi yapılamaz çünkü herkesin göreceği bir yer. Yapılırsa da düz gözle baktığınız açık arazide, köyün coğrafi konumunu bilmiyorum ama çukurlukların, dere yataklarının olduğu yere gömme işlemi yapılır. Ama ne olur? Demin söylediğim o vücut kuruma, yani vücudun soğuma şeyi 12 saatte 1 derece düşüyor dedim. Her 12 saatte, her saatte 1 derece düşüyor. Yani diyelim ki vücut ısınız 37 derece, o vücut ısısı nereye doğru iniyor? 36, bir saat sonra 35, 34, 33. Yapılabilecek olan şey şuydu. Bir tane termal kameralı helikopteri kaldırıp o 100 dönüm üzerinde gece vakti termal kamerayla aramaktı. Eğer çocuk toprağın altına gömülmediyse, ki bu zayıf bir olasılık, dere yatağında suyun altındaysa o çuval, o zaman bulunması çok zordu. Ki bence bir ihtimal o ceset oraya bence sonradan kondu. Onu da konuşuruz. Dolayısıyla böyle bir süre gelişti. Şimdi baktığımda şunu görüyorum. Verilen ifadede şunu söylüyorlar. Diyorlar ki sabunlaşma dediğimiz bir şey var. Yani vücut yaşa, cinsiyete, ırka, hava koşullarına demiştim. O pütrifikasyonun, yani pütrefikasyon çürümeden sonraki aşama kendi içinde belli katmanları var. Bir cilt o lekeler çıktıktan sonra böyle yeşil mavi den yeşil siyaha çalmaya başlıyor ve böyle damarlı mermer gibi bir şey haline alıyor vücut, ten rengi. Ve en son genital bölgesi çözülmeye başlıyor. Bu yaklaşık 2 hafta 3 hafta devam ediyor eğer bulunamasaydı. 3 haftanın sonunda bütün o vücutta biriken karbondioksit başta gazlar karın bölgesini şişiriyor, şişiriyor, şişiriyor. 3 hafta sonra gürültülü bir şekilde patlıyor. Sonra toraks, yani bu göğüs bölgesi çöküyor ve tüm iç organlar çürümeye başlıyor. Bu kızın durumunda 4. aşamadan sonra 5. aşama saponifikasyon, yani sabunlaşma aşaması. Neden? En önemli delil bence şu. Bir, ceset bulunduğunda içine taş konmuş bir çuvalla dediler ki eve 2 kilometre mesafede. Orası, hatta derenin suyunun debisi düşürülerek jandarma ekipleri günlerce aradı. Eğer saponifikasyon, yani orada bir vücutta sabunlaşma başladıysa bu şu demektir. Gerçekten başından beri o cenaze oradaydı ve çok iyi saklanmıştı. Yani adeta dere yatağında, tam yerini bilmiyorum ama taşlarla suyun altında kaldı ve vücut sabunlaşmaya başladı. Eğer sabunlaşma başlamadıysa ve vücut lekeleri görülebilir şekildeyse, yani tende bir sabunlaşma yoksa ve gözükebiliyorsa bu ne demektir? Bu çocuk boğuldu, Muhtemelen abi tarafından, neden olduğunu bilmiyoruz. Amca tarafından belli bir yere taşındı, gizlendi ama gömülmedi. Daha sonra buraya götürülüp bırakıldı ve sonra zaten gözaltına alındı. Şayet böyleyse vücutta o demin söylediğim o ölüm lekelerinden bu kızın aslında daha önce başka bir yerde öldürüldüğü ve taşındığı bilgisi çıkabilir. Şimdi bundan sonra ne olacak? Bundan sonra muhtemelen ceset bulunduğu için amca biraz daha farklı bir şekilde sıkıştırılacak. Ama tabii ailenin kendi içindeki, hani İtalyanlarda vardır ya, omertası, yani gizlilik yemini ne oranda, kırsaldan bahsediyoruz, muazzam bir aile baskısının olduğu yerden bahsediyoruz. Neden bu kız katledildi bu kadar vahşice? Bir cinsel saldırı vakası mıydı, başka bir şey miydi? Hiç bilemiyorum. Ama benim inancım bu ortaya çıkan tablodan amcanın da dahil olduğu, ailenin de dahil olduğu, herkesin bildiği bir cinayetti bu. Ve maalesef kızcağız öldü gitti. Ne diyelim, melek oldu, meleklere kavuştu. Umarım ortaya çıkar ve umarım katiller hesabını verir bunun. Benim anlatacaklarım bu kadar. Maalesef hoş olmayan bir şekilde bahsettim ama dediğim gibi yıllarım polis muhabiri olarak geçti. Bu benim karşılaştığım binlerce, yüzlerce vakadan farklı bir vaka değildi aslında bu. Çok benzeş bir vakaydı. Dolayısıyla kendi zaviyemden anlatmaya çalıştım. Herkese iyi pazarlar efendim.